Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bugün böyle <laughs> e, saçlarım çok önüme geliyor diye saçlarımı bağlıyorum. Şimdi yirmi dokuz Ağustos sonrasında Oğlak Burçları, yükselen Oğlaklar, Venüs ve Ay Burcu Oğlak olanlar hayatınızda sizi neler bekliyor? Nelere karşı mücadele göstermeniz gerekiyor? Bir guard, <laughs> bir böyle ne derler, çelik bir e, yelek giyip böyle hayata gerçekten meydan okuduğunuz bir dönem olabilir. Şimdi e, genel hatlarıyla artık biliyorsunuz e, Ağustos'u kapatıyoruz ufak ufak. Eylül ayında da her gün üç tane video paylaşıyorum. Ve bu üç videoda da beğeni, yorum, abone olma, işte hype butonuyla yukarılara taşımak gibi şeyler sizden bekliyorum. Arkadaşlar genel anlamda baktığımda ben bu sürecin bizim için iyi gittiğini düşünüyorum. Videoları siz de beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Her ayın on beşinde yüzde elli indirim yapıyorum. Dolayısıyla sizden bir destek bekliyorum. Ee, bunu tabii ki hep birlikte daha güzel yerlere taşıyabilmemiz için, hem bu kanalı büyütmek için hem de size daha faydalı içerikler üretebilmek adına e, güzel süreçler geçirebilmek için de aynı zamanda ben e, sizden destek bekliyorum dediğim gibi. Şimdi genel anlamda e, güzel bir süreç olacağını düşünüyorum hepimiz için. Ama e, şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani Başak burçları etkilendi. Başaklardan sonra tabii ki şey e, toprak grubu da etkilendi. Yine bu noktada e, bazı videolar işte e, ben yüklüyorum. Tripod kırıldı, koltukta çekmek zorunda kaldım falan. Yani e, ben de Başak Burcu'yum. Ben de çok etkilendim birçok şeyden. Dediğim gibi teknolojik aletlerde kırılmalar oldu. İşte ondan sonra dil sürçmeleri, e, retro vardı. Böyle eski, geçmiş mi, gelecek mi, hayatımızın neresindeyiz vesaire derken böyle bir e, update olduk. Bir güncelleme geldi ve dedik ki artık kendimize gelmemizin vakti geldi. Zaten Eylül'de de ve yani Ağustos sonu Eylül'de de Başak Burçlarının e, doğum günleri. Dolayısıyla e, benim için en azından biraz daha düzene girmiş olacak. Şimdi Oğlaklar için neler olabilir? Şimdi Oğlaklar yirmi dokuz Ağustos ve sonrasında sen de toprak grubu olduğun için bazı şeylerden etkileneceksin. Şimdi niye kendini anlatıyor diyenler olacak. Çünkü ben de toprak grubuyum. Aynı gruptanız arkadaşlar. Benzer şeylerden etkileneceğiz. Zaten ben sana tek tek söyleyeceğim. Diğer videoları da izlersin. Yine bu noktada astrolojik olarak etkilendiğin şeylere de bakacağız ve evet hayır destesinden de kart seçeceğiz beraber. Ama ondan önce de şunu da söyleyeyim. Bu videolar arkadaşlar tamamen e, tarotta özellikle anlık enerjilerden çekiliyor. Diyorsanız ki bunlar kolektif ve ben etkilenmiyorum, bireysel danışmanlık almanız gerektiğini de söylemek isterim.
Şimdi Oğlak Burcu, yükselen Oğlak, Ayı ve Venüs'ü Oğlak olan arkadaşlarım yirmi dokuz Ağustos sonrasında astrolojik etkiler açısından baktığımda genel bakışta ne var? yirmi dokuz Ağustos'ta Güneş'in Başak Burcu'na geçmesiyle beraber Oğlaklar için son derece uyumlu, düzenleyici, ilerletici bir dönem sizi bekliyor. Şimdi toprak elementinde güçlü bir enerji hakim olacağı için bu da Oğlakların hem maddi hem manevi alanlarda daha net planlar yapmasına sebep olacak ve yol haritası çizmesine destek verecek. Oğlak burçları için bu süreç eğitim, yeni projeler, yurt dışı ve yolculuklarla ilgili fırsatlar olarak gündemimize gelecektir. Yine bu dönemde hayata dair bakış açılarını değiştirecek yeni bir öğrenme sürecinin olabileceğini de söylemek istiyorum. İş hayatında somut adımlar atabilirsin, kalıcı adımlar atabilirsin. Burada bazı gelişmeler yaşayacaksın ve bu gelişmeler seni mutlu edecek. Hayranlık uyandıracak ya da böyle ya evet güzel bir süreç beni bekliyor dediğin bir durum da olabilir. İlişkilerde de burada tabii ki dikkat etmen gereken bir e, madde var. İlişkilerde güven çok önemli olacak senin için. Çünkü e, güven ve sadakat temaları bu dönemde çok ön plana çıkacak diyebilirim. Şimdi kariyer ve iş hayatına baktığımda Başak enerjisi Oğlak burçlarını çok etkileyecek. En çok da tabii ki kariyer alanında etkileyecek. Çünkü arkadaşlar bu süreç e, iş planlamalarını destekliyor. Yine bu dönemde yeni bir iş projesini destekler. İş görüşmeleri, iş birliklerinden fayda görebildiğim bir dönem olarak karşımıza çıkabilir demek istiyorum. Eğitim ya da böyle sertifikasyon programlarıyla da kendini geliştirebileceğin bir dönemde olacaksın. Ee, yine bu noktada Oğlak için Eylül ayına kadar atılan her adım uzun vadede çok büyük bir temel oluşturacak. Bu yüzden de bence yine dikkatli davranmak senin için önemli olabilir demek istiyorum. Ee, özellikle dört Eylül'deki Merkür hareketle beraber iş ve iletişim alanında hızlı gelişmeler de beraberinde gelebilir. Onu da söylemiş olalım. Şimdi biraz önce söyledim ama tekrardan söyleyeyim. Oğlak burçları için aşk ve ilişkilerde, aşk hayatında özellikle güven çok çok önemli arkadaşlar. E, güven, istikrar, sadakat üzerine kurulu bir düzen olabileceğini görüyorum ben bu süreçte. Yine yirmi dokuz Ağustos'ta yirmi dokuz Ağustos sonrasında bazı temalara dikkat etmek gerekir. Burada da tabii ki ilişkilerde samimiyet ve derin konuşmalar çok çok artabilir. Bazı oğlaklar için uzun vadeli ilişki kararları da gündeme gelebilir. Onu da söyleyeyim. Yalnızsan eğer başına neler gelecek? Yalnız oğlaklar özellikle iş ya da eğitim ortamlarında ciddi bir bağlantı kurabilirler. Ve bu bence iş ve eğitim ortamlarında ciddi bir aşk bağlantısı. Yani hem kariyer hem aşkın da bağlı olduğu bir dönem olabilir demek istiyorum. Şimdi bir de arkadaşlar Venüs'ün bir etkisi var burada. Onu da söyleyelim. Venüs'ün etkisiyle bu dönemde bence kısa süreli e, flörtler yok. Yani kısa süreli flörtlerden çok bence daha çok e, geleceğe dönük ilişkiler ön planda olacak diyebilirim. Şimdi yine genel anlamda baktığımda kişisel gelişim ve ruhsal alana bakalım arkadaşlar. Başak sezonu oğlaklara hem bedensel hem de ruhsal anlamda bir arınma şansı verecek. Şimdi yine bu dönemde meditasyon, yoga, spor ya da doğa yürüyüşleri sana çok çok iyi gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Ee, kendi iç dünyana dönmek ve ne istediğini netleştirmek için bir fırsat bulabileceğini de söylemek istiyorum. Uzun zamandır ertelediğin kişisel projelere yeniden başlama zamanı geldi. Şimdi bu süreçte zihinsel disiplin artacak ve daha üretken, daha düzenli bir modda olacaksın. Bunu da söyleyelim. Ek olarak para ve maddi konulara birazcık bakalım istiyorum. Çünkü burası bence senin için önemli. Para ve maddi konularda Oğlak burçları için yirmi dokuz Ağustos sonrasında finansal planlamalar çok çok önemli olacak arkadaşlar. Yani senin için artık bir noktadan sonra finansal planlama dönemi başlıyor. Harcamalarını gözden geçir. Uzun vadeli yatırım ya da birikim yapma planın varsa bu durumu e, incele. Yeni gelir kapıları yaratma şansı var. Özellikle Eylül başında işten gelen kazançlarında da bir takım artışlar olabilir. Ama Başak enerjisi sana fazla risk alma, sağlam adımlar at diyecek. Ve özet geçecek olursam yirmi dokuz Ağustos sonrasında Oğlak burçları için arkadaşlar kariyer anlamında güzel değişiklikler var. Kariyerde yeni fırsat, planlı adımlar, kalıcı başarılar var. Ve bu dönemde şunu da söyleyeyim. Aşk, e, güven ve istikrar çok çok ön planda olacak ve e, ciddi ilişkilerin gündemde olacak. Para, yani planlı hareket etmek, birikim yapmak, uzun vadeli düşünmek burada çok çok önemli. Ruhsal anlamda kendini geliştirmek, arınmak ve yeni bir bakış açısı da e, güzel olacaktır diye düşünüyorum bu süreçte.
Yine arkadaşlar bu dönem senin için hem iş hem özel hayatını yapılandırma zamanı olarak karşımıza geliyor. Ne kadar disiplinli ve kararlı olursan o kadar büyük ödüller alacağın bir dönem olabilir. Şimdi genel hatlarıyla durumlar bu şekilde. Oğlak Burcu yirmi dokuz Ağustos sonrasında hem astrolojik etkilere baktık. Şimdi de evet hayır destemle ilerleyeceğim. Umarım senin için güzel bir cevap gelir evet hayır destemden. Bir bakalım. Bir dilek, bir niyet, e, cevabının evet hayır ya da tek kelimelik bir cevap olmasını beklediğin bir durum olsun. Yani o insan benim için neler hissediyor değil de o insan beni seviyor mu gibi. Ya da bu işten bir teklif gelecek mi gibi düşünebilirsin. Tamam mı? Şüphesiz dedi. Güzel bir süreç seni bekliyor. Ee, hiç böyle kendini yorma, üzme. Ee, güzel bir süreç şüphesiz dediğine göre. Şimdi bir tane daha çekelim. Bir değişiklik yap dedi. Zaten biraz önce iş ve aşk hayatında da bir değişiklik yapman gerektiğini sana söylemiştim. Şimdi hayatında bir şeylerin değişmesini istiyorsan Oğlak Burcu, ben sana şimdi bu astrolojik olarak açıları anlattım. Ama sen bütün gün evde oturan, hiç dışarı çıkmayan, kimseyle sosyalleşmeyen, kimseyle tanışmayan bir insansan, hani tabii ki e, bazı değişiklikler olur diye bekliyorsundur. Ama ben pek bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. E, bir sosyalleşme, işle ilgili yapı, değişiklik, hayatınla ilgili bir adım varsa eğer zaten sen e, bu etkileri yaşayabilirsin. Hani sen de bunun farkındasın zaten. Şimdi evde bütün gün oturan bir insan e, nasıl gelebilir, kim gelebilir? Yani hayatının aşkını evde oturarak bulamazsın. Bir dışarı çık, bir sosyalleş, iş hayatına bak, e, işle ilgili iş görüşmeleri yap, başvurulara git, sosyalleş, arkadaşlarınla dışarı çık, kafeye git, oraya git, buraya git. Yani ne istiyorsan, ne yapmak istiyorsan. Ama dediğim gibi bu açılar şu anda çok güzel, çok önemli Oğlak burçları için. Ama asosyal olup eve kapanıp depresyona girip de bu açılardan etkilenmeni beklemek zaten saçma olur. O yüzden yorumlara şunu yazmayın. Yani arkadaşlar ben iş bulamadım, aşk bulamadım, işte yalan dolan, bu etkiler doğru değil falan diyorsunuz. Bir çık bakalım, bir evin kapısından bir dışarı çık, bir gör. Hayat nasıl güzel akıyor. Hayat çok güzel, merak etmeyin. Sen kendi içinde psikolojini ve bedenini düzelttikten sonra dışarıda yürüyüş yapmak, bir nefes almak, bir denizi duymak, koklamak, görmek bile sana çok iyi gelecektir. Deniz yoksa yaşadığın yerde yürüyüş yap, dağ tepeye, ağaca çık, ormana çık, ne diyeyim. Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.